Toplumda her doğumda bir dişimi kaybettim düşüncesi oldukça yaygın bir inanıştır. Peki durum böyle midir? Çok da böyle değildir aslında. Çünkü bebeğin ihtiyacı olan kalsiyum annenin dişlerinden değil, eğer çok yetersiz beslenme olursa kemiklerinden sağlanır. Ama anne yeterli kalsiyum alır, beslenmesine dikkat eder, D vitamini ihtiyacı ve gerekli bütün mineralleri yeteri kadar beslenmesiyle ve takviyelerle alabilirse böyle bir şey gerçekleşmez. Ama hamilelik dönemi özel bir dönemdir. Hormonal dengeler değişir. Bu diş etlerinde hassasiyete sebep olabilir. Bazen anneler kusabilir. Bu da ağızdaki asidin artması ve minelerin etkilenmesine, diş çürüklerinin artışına sebep olabilir. Onun ötesinde anne mide bulantısında sebebiyle yeterli beslenemeyebilir. İşte o zaman bazı eksiklikler oluşabilir bedende. Ama tüm bunları engellemek için öncelikle ilk daha hamileliğe karar verirken iyi bir ağız ve diş bakımı yaptırır. Hamilelik döneminde problem oluşturabilecek dişleri öncesinde tedavi ettirebilirse böylelikle hamilelik sürecinde ağız ve diş sağlığı ile ilgili çok problem yaşamaz. Dişlerine iyi bakar, rutin kontrollerine devam eder, beslenmesine dikkat ederse de annenin hiçbir şekilde dişlerinde kayıp meydana gelmez. Yani her hamilelikte bir diş kaybedilmez.